Polikistik over, çikolata kisti, rahimdeki miyomlar, hormonal bozukluk, kısırlık o kadar çok yaygınlaşmış ki gerçekten bu konuda sürekli bir şey söyleme ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü ortalık yanıyor, kısırlık var. İnsanlar sürekli işte tüp bebek yapmak hani bir lütuf oldu. Sanki tüp bebekle bebek olduğu zaman bile bir başarı elde edilmiş gibi böyle bir algı oluşmuş. Değerli arkadaşlar, hayatımızı iyileştirmemiz lazım. Yaşam biçimini iyileştirmek lazım ve beslenmeyi özellikle genetiği değiştirilmiş gıdalara günlük maruz kalıyoruz. Doğru şey tüketmiyoruz, yeterli su tüketmiyoruz, yediklerimizi harcayamıyor, yakmıyoruz. Çok fazla kahve tüketiyoruz, çok fazla aynı gıdalara maruz kalıyoruz. Doğru beslenmek konusunda lütfen genetiği değiştirilmiş organizmalardan uzak durun. Yani ekmek tüketmeyin, mısır tüketmeyin, soya tüketmeyin, fazla kahve içmeyin, fazla çay tüketmeyin, tek tip yemek yemeyin. Muhakkak katkı ve koruyucu madde içeren gıdalardan uzak durun, konserveleri tüketmeyin. Yaz aylarında herkesin bir memleketi var. Memleketi olmayanın da Anadolu kendi memleketidir. Lütfen biberinizi kurutun, domatesinizi kurutun, bakliyatınızı gidin memleketinizden, köyünüzden getirin ve bir yıllık plan yapılması lazım. Yani hayata dair her türlü planlarımız var ama mutfağa dair bir planınız yoksa siz zehirlenmenin önüne geçemezsiniz, kısırlığın önüne geçemezsiniz.